Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kanalıma ve arkadaşımın kanalına abone sayısını çoğaltmaya çalışacağız. Ama tabi hepsi bir hile. Ve sayfayı yenilediğinizde şey oluyor zaten, gidiyor. İlk önce böyle sağ tık yapıyoruz. İncele diyoruz. Buraya geliyoruz. Ve bunları tıkladıkça şurada yazılar çıkıyor. Yani neyi değiştirebileceğinizi gösteriyor. Ben abone sayısını değiştirmek istiyorum. Bu yüzden buraya geliyorum. Şuraya tıklıyorum iki kere. Ve kaç abone olmak istiyorum? Diyelim ki 100 milyon abone olmak istiyorsunuz. Yani sallıyorum. Diyelim ki 1 milyon olmak istiyorsunuz. 1 milyon oluyorsunuz. Burada altı yazan her yere yapmanız lazım. Evet, şu an gayet iyi. Tamam. Şunu da yaptık mı? Tamamdır. Tamam. Şimdi burayı kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi 1 milyon gözüküyor. 1 milyon. Evet, 1 milyon aboneye ulaştığımız için tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Evet, şimdi hemen arkadaşımın kanalına şey yapalım. Evet, bu arkadaşımın kanalı. Onun <laughs> kanalına da abone olabilirsiniz. Adı Oyun Günlüğü gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Her zamanki gibi. Geldik. Ve buraya arkadaşım istediğin kadar yap dedi. Sonuçta ona söyledim daha önce yapacağımı. Ve onu 1 milyon, o 500 bin falan, 1000 yeter falan dedi. Ama ben 1 milyon yapacağım benimki gibi. Sonra bir de arkadaşımı sıfırlamayı deneyeceğim. Umarım bana kızmaz.
Tamam. Burası tamam. Şurası.
Hayır. Ya düştüm ya. En sonunda düştüm ya.
Evet, gördüğünüz gibi oldu.
Merkez kat kuvvetimle içiyorum.
1 milyon.
İçiyorum ya. İçiyorum diyorum.
Yaşasın.
Merkez kat kuvvetimle uçuyorum.
Şimdi onu abonelikten çıkarsam bu 999.999 olur mu? Vallahi merak ettim. Şimdi sıfırlayacağız. Ben sıfırlamayalım. Korktum. Tamam. Kimi sıfırlayalım? Kimi sıfırlayalım? Tamam. Gene benim arkadaşımın bir kanalı. Bu da böyle miniş videoları falan çekiyor. Burada 15 abonesi var. Ama Oyuncak Ruhu'nun aboneleri düşmek üzere. Onu düşüreceğiz. Daha önce yükseltmeyi denemiştim ama düşürmeyi ilk kez deneyeceğim. Ya. Evet, gayet güzel. 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi 0 abonesi var. Yaşasın. <laughs> Evet. Yaşasın. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, hepsi bir şakadan ibaret. Ama onun haberi yoktu. Hani diğer arkadaşımın haberi vardı, onun haberi yoktu. Bu videoyu görürse umarım bana sinirlenmez. Şu an tek onu yapmak istiyorum. Ama zevk aldım yani.
Hadi hızlı dur ya.
Evet. O arkadaş Oyuncak Ruhu'nun diğer kanalı Nehir Tüzün. Ve şimdi bir dakika. Ve şimdi onu da sıfırlayacağız.
Evet. 0 abone. Yaşasın. Yaşasın. Acaba kanal resmini falan farklı bir şey yapabilir miyiz?
Hadi hızlı doğ, hızlı doğ. Hayır.
Tamam, bunu değiştireceğim.
Hızlı doğ.
Ve ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Kanal resmi yok şu an. Kanal resmi yok. Tamam. Hemen bir fotoğraf bulacağım. Tamam. Bu uygun bence. Evet arkadaşlar. Daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşımın kanalının resmi bir kedi oldu.
Bakayım.
<laughs> İlk kez böyle şey. Çok güzel olmadı mı ya? Çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı?
Seni bir dahakine senin sınıfına gelince dans yaparken anlatacağım arkadaşına.
Oğuzhan anlatırsan seni var ya.
Ne yaparsın?
Oğuzhan anlatacağını söylüyor. Anlatma Oğuzhan, anlatma.
Anlatırsam alırım.
Evet arkadaşlar. Bu sadece bir şakadan ibaret. <laughs> Umarım arkadaşım bana kızmaz. <laughs> Yani böyle kedi. Ama çok tatlı olmadı mı ya?
<laughs> Bu arada kız YouTuber, yabancı bir kız YouTuber'sın. Tamam. Pırt yaptık.
Evet. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel bir kedi resmi koyduk. Evet arkadaşlar. Eğer başka YouTuber'ları da yani böyle kanal resmi, abone sayısı falan bir şakayla sınırlı olarak değiştirmemi istiyorsanız yaparım. Ama sadece şaka niyetiyle. Öyle kötü bir amaçla yapmıyorum. Şimdi kanalı yenileyelim.
Hayır.
Eski haline dönsün. Tamam. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve bay bay.